Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Poppy Playtime. Nasıl Minecraft'ta mod olarak yüklenir onu gösteriyorum. Ben bu arada arkadaşlar mod indirmiştim. Bir oynarız falan falan. Şimdi geçen de ben tam modunu göstermiştim arkadaşlar. Onu da tabii konuşmadım. Falan falan ama şimdi mod addons'la modları indirebiliyorduk. Mod addons'a giriyorsunuz tekrardan arkadaşlar. Ve buraya büyük harflerle yazıyorsunuz ki Poppy, biraz abarttık, Poppy Play Bunu yazın ve bakın burada Poppy Playtime'li bütün oyunlar çıktı. Buradan Poppy Playtime Beta üç deyin. Kur deyin. Sonra direkt Minecraft'a girin. Göstereyim. Kur dedikten sonra Minecraft'a girin. Oyna deyin. Allah'tan veri depolama alanı olmamış. Şimdi kaynak paketleri tek böyle girelim. on altı tane. Ben ben tabii bunu daha önce kurduğum için şöyle hemen bakın böyle bir resmi var. Oluştur diyelim. Çok iyi arkadaşlar. Poppy falan var. Çok iyi arkadaşlar. Hemen göstereyim. Arazi oluşturuyor. Oluştur bakayım. Bu arada arkadaşlar bir, bir şey değil mi? Tek atıyor adamlar. Tek. Be. Öldürüyorlar yani. Tek atıyorlar. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Uuu. Hayatta kalmada yarım göstermek için. Allah. Buraya gelin arkadaşlar. Yumurtaya tıklayın bakın. Ana! Burada Poppy Playtime'le. Bunları alalım. Bize gerekecek malzemeleri. Malzeme. Malzeme. Tamam. İstediğim bazı şeyler. Bakın bu canlı arkadaşlar. Ben normal. Kesinlikle. Hadi bakayım bu. Bu da oyuncak hali bakın böyle.
Bu da onun ölmüş hali. Böyle yapmışlar ölmüş halini. Bak şimdi şimdi. Şuraya ko koyabiliyor muyum? Koyabiliyor muyum? Yok. Bunun üzerine koysam. Bak şimdi arkadaşlar. Hani düşüyor ya, o anı yapmaya çalışacağım. Nasıl düşecek lan bu? Niye kırılmıyor lan? İttiriliyor mu? Uy! Hani böyle düşüyordu ya arkadaşlar. Onu yaptım. Huggy Wuggy kim yaptı bunu? Aklıma bir şey geldi. Hani arkadaşlar geçenlerde Poppy Playtime yapmıştım ya. Ama bunun modları yoktu. Şimdi yapsam olacak. Bu arada bir deneme yapmak istiyorum. Bir tane deneme yapmak istiyorum. Normal yaratık vent dedim aynen. Vent'te değilken acaba bir şey değişiyor mu? Mesela burada koysam. Yo, olmuyor. Eğiliyor falan sandım. Neyse. Vent olarak böyle koyarız, kovalasın. Bir arkadaşlar şu hani jetpackler olur ya. Ay, jetpack diyorum ya. Eller var yani ellerimiz. Onlar onlar yok be. Onlar olsa tamam. Mal ne bakıyorsun lan? Suya girince böyle deliliyor bak şimdi. Bak bak birazdan bak. Deliriyor. İkisinin de aynı mı? Bakalım. Simsi. Canım benim. Maymunum benim. Yok, simsi de aynı değil. Aynı, sende de aynı. Lan yüzmüyorum. Eşek herif. Boğul lan. Boğul lan. Bir oyuncak oldukları için çıkamıyorlar.
Ulan kaldın mı? Bir şey var şimdi burada. Yok, değişen bir şey yok. Ver acı sen bana bunu. Adam ol lan. Adam ol. Bununla vurabiliyor musun? Simse. Poppy. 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 Sen misin lan Poppy? Adam ol lan Poppy. Döverim ha. Poppy öldürürüm seni. Görüşürüz Poppy'cik. Bak şimdi. Ana niye olmadı? İ, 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 i. Oha. İç içe mi girdiler lan? Bak şimdi. Çipi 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 çipi. Çipi çipi çapa çapa. Dur olmadı. Kısmısı de. Oluyordu bak kısmısı de. Şöyle. Çipi çipi çapa çapa dubi. Bir hava paçikata dubi dubi bum. Girip durmayın şuraya. Ben arkadaşlar ne oldu lan? Heh, burada. Ben arkadaşlar şey yapayım. Poppy Playtime'ın alımını yapayım geleyim. Siz şimdi sıkılırsınız bakılırsınız. Sıkılmayın. Kafama düş. Ben yapıp geleyim arkadaşlar. iki saat sürecek. Arkadaşlar bu arada sizin için bayağı bir emek harcıyorum. Bir like'ınızı ve abonenizi alırım. Lütfen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yorumlara ma mavi yazan, mavi yaratık yazanlara kalp diyorum. İyi seyirler. Arkadaşlar chat'e e, şey yazdım. Yaratıkları öldürmek için yanlış mı yazdım bilmiyorum ama chatte bu yaratık daha demin gördü galiba bak. Bana bakıp duruyor. Bakın. Arkadaşlar beraber yapalım en iyisi. Koşma lan. Eşek.
Lan yapayım en iyisi. Arkadaşlar bakın yerlerde yaptım. Arkadaşlar bayağı yaptım. <clears throat> Buradan başlayacaksınız arkadaşlar böyle. Böyle başlayıp Huggy Wuggy'yi direkt göreceksiniz. Tabii daha yapım aşamasında göstereyim dedim arkadaşlar. Bayağı güzel oldu ya. Şuna bak. Tatlı oldu. Arkadaşlar buraya kadar geldim. Bayağı bir yoruldum. Bayağı uğraştım. Bayağı uğraştım. Burayı yaptım. Tamam mı? <clears throat> Buradan gidiyor. Şimdi burayı yapıyorum. Bayağı bir uğraşıyor arkadaşlar. Like'ınızı ve abonenizi alırım. Arkadaşlar aradan, aradan bayağı bir zaman geçti. <clears throat> Ve ben de en sonunda bitirdim şunu yani. Çok zordu. Ne yapayım lan? Bir şey yapmadan hemen başladı. Artık ama Yarım saatimi aldı. Lan niye hemen buraya geliyorum lan? Ne yapıyor lan o? Bunu kıracaksınız. Sonra koşacaksınız arkadaşlar. Ben böyle yaptım. Kırdım. Maymun da tırmanıyor. Spiderman misin lan sen? Alo sen de sana. Maymun gibi. Bu camları sonra kıracağım. Sonra böyle koşmam gerekiyor. Koşup burayı kapatacağım. Ben öyle yaptım. Camları kırıp kaçıyorum. Bazı kuralları farklı yaptım. Çıkmaya mı çalışıyorum? Hayırdır? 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 Arkadaşlar bu maceramız da burada sona erdi. Başka yüzlerde görüş görüşmek üzere. Bay bay. Nasıl çıktı lan bu? Nereye?